Şu an kışlık sebzelerin yetiştirilme dönemi. Kışlık sebzeler işte bir tarafımızda şu an karnabaharlar var. Burada lahanalar var. Bir ilerimizde brokoli, daha sonra şalgam, biraz ileri tarafta pırasa, bir miktar pazı. Yani hemen hemen kışlık diyebileceğiniz bütün sebzeleri şu an yetiştiriyoruz burada. Kışlık sebze dediğimiz zaman insanların aklına ne zaman ben bu kışlık sebzeleri yetiştireceğim, ben bu fideleri, kışlık sebze fidelerini ne zaman toprağa dikeceğim konusunda biraz bocaladığını, biraz yanlış düşündüğünü düşünüyorum. Çünkü kışlık sebze dediği zaman zannediyor ki kışın ekilecektir. Hayır, kışlık sebzelerin tohumları Mayıs'la Temmuz'a çok bırakmayın. Mayıs-Haziran ayları içerisinde toprakla buluşturun ve fideleme aşamasına başlayın. Mayıs ayı için daha çok kereviz gibi kök, daha böyle iri kökler yapmasını istediğimiz kök sebzeleri olabilir ama Haziran içerisinde brokoli, lahana, karnabahar bu tarz sebzeleri Haziran ayında, Haziran çok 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 dediğim gibi şeyiniz varsa, sıkıntınız varsa, çok yoğun işleriniz varsa Temmuz başını aşırmayın. Çünkü bunlar yaklaşık olarak bir 40-45 gün içerisinde, en kötü ihtimalle 60 gün içerisinde fide olacakları için tam Ağustos ayı içerisinde kışlık fideleri toprakla buluşturma şansınız olabilir. Zamanlamayı iyi ayarlayabilirsek birçok zararlıdan da kurtulma şansımız olabilir. Birçok hastalıktan da kurtulma şansımız olabilir. Yani çünkü kışa çok daha güçlü bir şekilde girecekleri için fide bir takım ufak tefek hastalıklardan çok fazla etkilenmeyecektir. Çok daha kuvvetli olarak kışı geçirme şansı olacaktır. Bu nedenle dediğim gibi Ağustos ayında mümkün olduğunca kışlık fidelerinizi toprakla buluşturun. O dönem içerisinde neyimiz var? Patlıcanımız var, biberimiz var. İşte sıralar içerisinde yazlık sebzelerimizi yetiştiriyoruz. Bu kışlıklarımız da bu sebzelerin sıra aralarına, yani domates var, biber var sıramız arasına lahana, karnabahar, brokoli bu tarz sebzeleri dikerseniz belli aralıklarla hem Ağustos sıcağından bunları korurlar, hem bir karışık dikim ortamı yarattığınız için birçok zararlıyı da uzak tutacak.
Farkındaysanız yaprakların hemen hemen hepsinde salyangozların yenme izleri, zararları var. Ancak çok da bizim için sıkıntı değil. Çünkü farkındaysanız kenarları yemişler. Ancak ortasındaki bizim asıl alacağımız ürün gayet sağlıklı bir şekilde duruyor. O zaman biz salyangozlardan kurtulmak için bu kadar çaba göstermemiz niye? Çok fazla öyle ilaç atalım, salyangozları uzak tutalım veya herhangi bir doğal ilaç kullanalım dememize çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Bakın hemen hemen hepsinde salyangozlar afiyetle yemişler. Varsın yesinler yani. Onlar da yesinler. Onlar yedikçe biz daha çok dikiyoruz. Sonuçta hem diyoruz ki kurda kuşa aşa. Ondan sonra da biz bunları iki tane salyangoz sümüklü böcek bitkimizi yedi diye başlıyoruz. Aman bunlardan nasıl kurtulurum? Aman bunlardan nasıl öldürürüm demeye başlıyoruz. Bakın gayet güzel bir şekilde, gayet tertemiz ortasında duruyorlar. O zaman benim salyangozlarla kafayı çok da bozmama gerek var mı sizce? Farkındaysanız lahanalarımızın da dış yapraklarında salyangoz zararlarını görebiliyoruz. Gelmişler, afiyetle yemişler. Dediğimiz gibi afiyet olsun. Ancak bizim önemli olan, bizim yiyeceğimiz olan lahana göbekte gayet güzel, gayet sağlıklı bir şekilde duruyor. O zaman ben bu sümüklü böcekleri öldürmek için adına ekolojik, doğal dediğim bir takım ilaçları kullanmama ne gerek var? Sürdürülebilir bir tarım için en önemli şey kendi tohumlarımızı alıp bunları nesilden nesile devam ettirmek ve kendi bahçemizin yerli tohumlarıyla kendi bahçemizin mikro iklimine, toprak yapısına, zararlılara, her şeye karşı bağışıklık kazanmış tohumlarımızla yaptığımız üretimlerle birlikte birçok sıkıntıyı da baştan zaten aşmış oluyorsunuz. Çünkü bu tohumların genetik kodlarına sürekli buradaki iklim şartları, toprak yapısı, belli mikroorganizmaların saldırıları, patojenlerin saldırıları, belli zararlı böceklerin ne zaman saldıracaklarına, hangi dönemde yağmur yağıp yağmayacağına dair bir sürü bilgiler bunun genetik kodlarına kodlanır. Bunları sürekli hafızasında barındıran tohum kendini çok daha güçlü bir şekilde sezona hazırlayabilir. Ne zaman hangi zararlı saldıracaksa ona göre bir takım kimyasallar üretir. Ne zaman herhangi bir zararlı bir patojen saldıracaksa ona karşı bir takım tedbirler alabilme şansı olur. Dışarıdan getirdiğiniz tohumla Birkaç sene sonra artık o bahçenizin içerisindeki mikro iklime alışarak hangi dönemlerde patojenler saldıracak, hangi dönemlerde zararlı böcekler saldıracak, hangi dönemlerde olumsuz yağmurlar yağacak gibi ufak tefek bilgileri, kendi genetik kodlarını işleyerek birkaç sezon sonra, birkaç nesil sonra artık kendi bahçenizin tamamen bütün bilgilerini depolayan küçük bir ansiklopedi gibi üretim yapmaya devam edecektir. Isırgan otunun insan sağlığı için büyük yararları var. Ancak ısırgan otunun içindeki etkin maddelerin vücudun organlarına taşınması konusundaki medyatör veya ajan görevini görebilecek maddeler ebegümeci içerisinde vardır. Yani bu nedenle ısırgan otu yemeği yapıyorsanız bununla beraber bir miktar, yani 1/4 oranı gibi ebegümeci de katmak büyük fayda sağlayacaktır. Özellikle ısırgan otunun etken maddelerinin sindirim sisteminden dışarıya atılmadan önce ebegümeci vasıtasıyla gerekli olan organlara taşıyabiliriz. Hani çiçek de açıyor da ha. Bak. Kadın ya. Karnabaharımızın üzerinde şemsiye gibi yağmurdan koruyan bir korunak görevi görmüş. Bu elimde gördüğünüz karnabahar yaprağı. Bu karnabahar yapraklarını mümkün olduğunca atmayın. Yani isterseniz kompost da yapabilirsiniz, ancak bunları isterseniz yiyebilirsiniz. Bu ortada gördüğünüz gibi kalın bir damar vardır. Bu damarın yan tarafındaki körpe yaprakları ayırıp isterseniz bundan dolma yapabilirsiniz. İsterseniz yemek yapabilirsiniz. Buradaki damarı çıkartıp Biraz bulgurla beraber haşlarsanız lezzetli bir yemek yapma şansınız olabilir. Yani mümkün olduğunca bahçenizde hiçbir şey atmamaya, hiçbir şeyi ziyan etmemeye çalışın. Kompost yapın, toprağınıza karıştırın. Yiyebildiğiniz her ürünü yemeye çalışın. Yani bahçenizde yetişen hiçbir şey, lahana yaprakları. Şu lahana yaprakları, dışarıdaki lahana yaprakları görüyorsunuz. İlaç kullanılmadığı için salyangozlar tarafından bayağı yenmiş ancak yenilmemiş lahana yapraklarını atmanın çok da bir anlamı yok. Hatta bunları biz kompostumuza da çok iyi değerlendirme şansımız olacağı için hiçbir şey ziyan olmamış oluyor. Yani yeter ki biraz araştırmacı olun, yeter ki biraz girişimci bir ruha sahip olun. Bunları atık olarak düşünmeyin. Bir doğal üreticinin hiçbir ürettiği hiçbir şey, bahçesinden çıkardığı hiçbir şey atık değildir. Bunların hepsi tamamen tekrardan en kötü ihtimalle geri dönüştürülebilir veya büyük bir kısmını zaten yiyebilirsiniz. Burada atılabilecek hiçbir şey yok aslında. Bahçenizin içerisinde yabani ot diye özellikle düşman gözüyle gördüğünüz ve onları yok etmek için elinizden ne geliyorsa yaptığınız, söktüğünüz, ilaç attığınız, tuz döktüğünüz, sirke döktüğünüz, çapalayarak öldürmeye çalıştığınız bir sürü yabani ot diye tanımladığımız bu otlar aslında hepsi birer şifa kaynağıdır. Hepsinden yapacağınız yemeklerle diğer ürettiğiniz, kendi ürettiklerini ürünlerden elde edemeyeceğiniz bir sürü organik yağlar, amino asitler, bu yabani otlar dediğiniz bu otların içerisinde vardır. İyi araştırın bunları, bakın hemen hemen hiçbiri zehirli değildir. Bunlar arasında çok nadirdir zehirli olanları. Bunun dışındakileri çok rahat yeme şansınız var. Bunlardan yemek yapma şansınız var. Bu yemekleri şifa kaynağı olarak yapacaksınız zaten. Yani tamam, değerlendirme adına da düşünebilirsiniz ancak şifa kaynağı olarak düşünerek hareket ederseniz çok daha fazla size faydası, yararı olacaktır. Yemeyeceğiniz hiçbir şey ben bu bahçede göremiyorum. Yani siz de bakış açınızı farklı bir noktaya yerleştirin ve bunlara düşman gözüyle görmeyin. Yabani otlar sizin düşmanınız değildir. Aslında bunlar, bir hocamın güzel bir sözü vardır. Belki onundur, belki değildir ama yabani otlar doğanın öz evlatlarıdır. Bizim diktiğimiz fideler de üvey evlatlarıdır. Öz evlatlarına tolerans tanıması gayet doğaldır. Bizim diktiğimiz üvey evlatlara biz biraz dikkat etmemiz lazım. Doğayla beraber hareket ederek başarımızı yükseltme şansımız olabilir. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın ki doğayla savaşı da hiçbir zaman kazanamazsınız. Doğayla savaş etmeyin. Doğayla barışık bir şekilde, paralel bir şekilde onunla aynı doğrultuyla beraber yürümeye çalışın. O zaman zaten başarı şansınız yükselecektir. Çok büyük bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama siz Doğanın kendi kuralların dışına çıkmaya çalışarak bir üretim yapmaya çalışıyorsanız mutlaka ve mutlaka başarısız olacaksınızdır. Aldığınız 3-5 tane ürünle bu başarıyı elde etmiş olmazsınız. İlerleyen süreçlerde mutlaka gerek toprakla ilgili olsun, gerek farklı farklı konularla ilgili olsun mutlaka bunun cezasını size kesecektir. Çünkü sizin yaptığınız iş çoğunlukla doğaya aykırı bir işmiş gibi duruyor. Demin dedik, hala arılar <laughs> Ocak ayının sonuna geldik, hala arılar ortalıkta uçuşuyorlar. Çünkü birçok çiçek var, nektar çekme şansları var. Bunun için arılar ortalıkta uçuşuyorlar. Bakalım hayırlısı. Bahçenizde yetiştirdiğiniz hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi, bu yabani ot da olabilir. Bunu yemediği düşündüğünüz, dediğim gibi şu yapraklar, şu dış yapraklar falan, hiçbir şeyi ziyan etmek gibi bir lüksünüz yok. Zaten bunları ziyan ederseniz kaybeden siz olursunuz. Bunları en kötü hiçbir şey yapamıyorsanız kompostlamaya çalışın. Biraz saman koyun, biraz ufak dal parçaları koyun, bir kompost oluşturun. Bu kendi kendine size önümüzdeki sene çok güzel bir toprak olarak, çok verimli bir toprak olarak geri dönecektir. Bahçenizde gördüğünüz yabani otları yolmayın. Onları öldürmek için ilaç yapmaya çalışmayın. Çünkü bu otların hemen hemen hepsi hem toprağınıza, hem doğaya, hem yararlı böceklere, hem de yemeğini yaparsanız sizlere sağlık açısından büyük faydaları vardır. Maalesef biz bu yabani otları kendimize bir düşman olarak görüp mümkün olduğunca nasıl bunlardan kurtuluruz diye çözümler arıyoruz. Çok doğru bir işlem yapmadığınızı söyleyebilirim. Bırakın doğa işini yapsın. Siz de onunla beraber birlikte el ele bir takım işleri başarmaya çalışın. Pazılar iyice kendini göstermeye başlamış artık. Görüyorsunuz pazıların içerisinde bir sürü otlar var. Gayet güzel, gayet uyumlu bir şekilde bir birliktelikteler. Hiç de sıkıntı yaratmıyorlar birbirlerine. Birbirlerinin ne ekmeğini, ne suyunu, ne <laughs> besin maddesini çok da fazla tüketmeden bir birlik içerisinde yaşayabiliyorlar. Bakın Bir tane şalgam çıkmış. Bir sürü değişik otlar kendi aralarında çıkmışlar. Bakın kengerler orada. Efendime söyleyeyim, ballı babalar orada. Isırganlar aralarında. Hardallar var. Yani çok da fazla yabani otlardan kurtulmak için büyük bir çaba göstermenize gerek yok. Gayet güzel birlikte yaşayabiliyorlar. Yani çok fazla öyle onu yolayım, bunu yolayım, o böceği öldüreyim, bu otu öldüreyim diye çok veya büyük bir uğraş vermenize gerek yok.